Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sesimden dolayı gerçekten kusura bakmayın. Artık kendi kendime gülüyorum arkadaşlar. Gerçekten hani gün içinde fazla video çektim. O yüzden biraz daha gitti. Çok fazla şu anda zorluk çekiyorum aslında konuşurken. Çok kötü sesim. Şöyle iki renkten oluşan sizlere model çıkartacağım arkadaşlar. 3 gidişte bir model ama sıralı. Çok güzel, çok şahane. Gördüğüm zaman ben de bayıldım. Oya sandığımda görmüştüm ben bu modeli ama farklı yerde var mı bilmiyorum arkadaşlar. Hoşuma gitti. Sizlere de göstermek istedim. İnşallah üst kısmını değiştirmezsem tabii. Ekranda gördüğünüz iki kısmıydı sadece. Göstereceğim şimdi. İplerimin rengini söyleyerek başlayalım. Altın Başak 375. Krem rengi ipim. Diğer pembe ipim de arkadaşlar Altın Başak 6 numara. 5 numara da olur, fark etmiyor arkadaşlar. Şöyle ben iki gidişini yaptım sizler için. Şöyle şu şekilde yapmıştım. Çok basit, çok kolay ama sayılarınızı tutturduğunuz zaman çok basit arkadaşlar. Böyle modeller biraz sayıyla alakalı oluyor. Alt kısmındaki tığ battığıyla da alakalı oluyor. Ben tığ battı kısmını biraz kalın yaptım. Çünkü dediğim gibi şöyle ben şeyler kesiyorum kumaştan, beyaz kumaştan. Şöyle bezden yaptığım için biraz büyük durabilir arkadaşlar. Tığlarken zorluk çektim ben bu modelde. Şöyle şurasını da yakalım çakmağımızla. O yüzden biraz kalın duruyor. Normalde tabii tülbentimizde tığlarken bu kadar kalın yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım. Hemen başlayalım biz. İlk önce alt kısmındaki pembeye gideceğim. Sonra da üst kısmındaki krem rengi yere gideceğim. Şöyle şu ipimi biraz şöyle. Şimdi sizler ilk defa başlarken trabzan yaparak başlıyorsunuz. Şöyle ben zincirlerimi çekeyim. 1, 2. Bir kere tığınıza doluyorsunuz arkadaşlar. Başlarken bir tane kutucuk bıraktım. Şöyle ikinci kutucuğa 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Hemen aynı yuvaya 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Hemen aynı yuvaya bir kere tığıma doladım. Aynı yuvaya 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvaya 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Burada 3 tane de olabilir. Sizin elinizin sıklığına göre, yani gevşekliğine göre değişir arkadaşlar. Burada çektiğiniz zincir sayısı. Bir kere tığıma doladım. Bir kutucuk bıraktım. İkinci kutucuğa 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Şöyle pardon.
1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bir kere tığıma doladım. Bir zincir, bir tane kutucuk bıraktım. İkinci kutucuğa geçtim. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. Bakın alt kısmı bu şekilde yapılıyor. Ben şuradan birkaç tane daha gideyim. Üst kısmına geçelim sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar beyaz kısmını yapacağım. Alt kısmını bitirdim. Şöyle ipimi de kopardım. Şu şekilde olacak. Ama alt tığlamasını ben 2 zincirle yaptım. Ama 3 zincirle yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. O şekilde tam net düşer. 4 zincirle yaptığınız zaman şu aralarda. Şöyle hemen sizler nasıl başlıyorsunuz? 2 kere tığınızı doluyorsunuz arkadaşlar. Kutucuğunuzun içine girip ilk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Tekrar 2 kere tığıma doladım. Tekrar yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine giriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. Şimdi hiç arada zincir çekmeden 1, 2 kere tığıma dolayıp tekrar bu kutucuğa giriyorum. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Tekrar yuvamın içine giriyorum. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Şöyle. 2 kere tığıma doladım. Bir sonrakine girerken hiç zincir çekmiyorum. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. Şöyle yaptım arkadaşlar, bakın. Şöyle ipimi geri alalım. Şu şekilde yaptım. Bu şekilde oluyor. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Ben şurayı bitirip de geliyorum arkadaşlar. Şöyle alt kısmını bitirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluşuyor. Şimdi üst kısmına geçeceğiz. Şurada aradakinden başlıyorum ben. Sizler de aynı bu kutucuğa başlayacaksınız. Şimdi yaptığım şekilde aynı devam edeceksiniz arkadaşlar. İlk önce bir kere tığıma doluyorum. Yuvamın içine girdim. 2, 2 çıkarttım. Bakın 4 zincirli olan yere. Şimdi bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce 2, 2, 2 çıkarttım. Bakın 3 tane trabzan yaptım.
Tam ortadaki trabzanı yapacağım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. 5, 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şuradaki bakın ilmeklerimin içinden alıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 2 kere tığıma doladım. Tekrardan tam orta kısmında burası. Bu tarafa da 3 tane trabzan yapacağım. 2, 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bakın bu şekilde tam orta kısmına şuraya sabitliyorum. Şöyle sık iğne ile bir kere tığıma doladım. Şöyle 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şuradaki ilmeklerimin şöyle içinden alıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 2 kere tığıma doluyorum. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Şimdi tam orta kısmına şuradaki trabzanların orta kısımlarını şöyle ikişer ikişer ayırarak bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle tepe kısmına şu şekilde giriyorum, kaydırdım. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkardım. Bir kere doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Tam orta kısmına şöyle sabitliyorum. Bu şekilde modelimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın hiç ütülemedim ve kalıp gibi duruyor. Hiç ütülenmedi arkadaşlar. Bakın şuradan da anlaşılıyor zaten. Ütü yapmadım. Direkt kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Böyle sıralı model seven arkadaşlarımız için yapabileceği çok şahane bir model oluyor. Şöyle yakın çekimde bakın gösterebilirim.
Hani ekran görüntüsü alıp da yapabilirsiniz arkadaşlar bu modeli. Bu modelin zorluğu yok arkadaşlar. Sadece tığ battısını böyle zincir sayısını çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Eliniz eğer gevşek değilse benim sayılarımla aynı olur. Ben bunu biraz sıkı yaptım arkadaşlar. Trabzanları falan. Çünkü trabzanları biraz gevşek tuttuğunuz zaman bu görüntü oluşmuyor. Çok gevşek duruyor. Benim de hoşuma gitmiyor o yüzden. Bir tık sıkı tutmanız daha güzel oluyor bu modelde. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir modelimi. Hemen alt kısmında beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.